Herkese merhaba. Uzun zamandır size söylemek istediğim şeyler var. O kadar birikti ki. Ama bir türlü vakit olmuyor. Yani şu anda o kadar yoğun bir tempoda çalışıyoruz ki. Yani inanın hiçbir şeye zaman kalmıyor. Şu storyleri bile çekemedim yani günlerdir. Neyse şimdi trafik o kadar kötü ki bu sırada söyleyeyim diyorum. Diğer story'e geçmeyi bekleyeyim. Ee, ilk söyleyeceğim şey bu İyilik Elçileri S M A diye bir sayfa var. Orada bir bağış zinciri oluşturuldu. Bergüzar Korel önderliğinde ben de e, ondan öğrendim. Şimdi cumartesi günü pası bana atıyorlar. E, birbirimize pas atarak oluşturuyoruz bu zinciri. E, bir dizide giydiğim bir elbiseyi bağışlayacağım ben oraya. Ve siz de eğer onu satın almak isterseniz e, bütün oradan e, kazanılan para S M A hastası çocuklara gidecek. E, ben de pası sonrasında Şevval'e atacağım. Şevval de kullandığı, sevdiği, e, ona ait bir şeyi paylaşacak. Böyle böyle büyümesini umuyoruz. E, sayfayı etiketliyorum. Onu takip ederseniz e, yarın paylaşacağım ben de hangi ürünü bağışladığımı. İnşallah görüp almak istersiniz de güzel bir hayra e, yol açarsınız. İlk söyleyeceğim buydu. Evet, ilk defa makul bir saatte evdeyim. Söylemek istediğim diğer konu hayvan hakları yasası ile ilgili. Hayvan hakları yasası hemen diyoruz. Zaten bu yasanın çıkmasıyla ilgili, yani hayvanları şiddetten koruyan, onlara şiddet gösterenleri cezalandıran, onların da bir can olduğunu, mal olmadığını unutmayan. E, çünkü şu anda mala zarar vermeden yargılanıyor bir hayvana zarar verdiğiniz zaman ve bu çok büyük bir ayıp bana göre. Bunun düzeltilmesini istiyoruz. Zaten e, birazcık vicdanı olan, insan olan kimsenin bir canlıya zarar verebileceğini zaten düşünmüyorum. Böyle bir yasanın çıkmasıyla ilgili de herhangi bir e, yavaşlığı, ertelemeyi, bir daha düşünmeyi, bunların hiçbirini kabul de etmiyorum. E, yani herhangi tartışacak bir şeyimiz yok. Hayvan hakları yasası hemen diyoruz. Bunun olduğu ülkeleri de görüyoruz. E, sokaktaki canlı... Evet, biliyorsunuz ki ben Yasak Elma'da Yıldız'ı oynuyorum. Oyunculukta onuncu yılım ve kariyerimin bu aşamasına canlandırdığım karakter son derece süslü, giyinmeyi, süslenmeyi çok seven bir kız. Şimdi kış dönemi olduğu için de sponsorlardan gelen kıyafetlerin çoğu kürklü, e, tüylü falan oluyor. Bunların hepsi imitasyon. Bunların hiçbiri gerçek değil. E, biz e, bunu kostüm ekibimizde de, styling ekibinde de e, bizi tanıdıkları için, nasıl insanlar olduklarımızı bildikleri için ekstra hassasiyet gösteriyorlar. Ve markadan ürünlerin gerçek olmadığının teyidiyle bize bunlar giydiriliyor. Hepsi imitasyon. Ben kendi hayatımda da e, asla gerçek e, bir ürün kullanmamaya çalışıyorum. Bu konuda da son yıllarda PETA'yı takip ede ede o kadar çok şey öğrendim ki bir gün isterseniz uzun uzun kendi bildiklerimi de size anlatabilirim. Efendim Matilda, gel hayatım sen konuş. Tamam gel.
Evet. Ses sahibinin şekerliği. Ne diyordum ya?